Dersin olur biter. Ya da tutarsın topu, sayı bizde dersin, o biter.
Top bu arkadaştan geldi ya. Tabii tabii.
Aynen öyle.
Saygısızlık oluyor.
Alışkanlık yap. Alışıyor bak. Türkçe oyunu alışıyor.
Biz hani dalga geçiyoruz falan ama olsun. Bir dışarı.
Bizde top. Çak onu gari.
Bir daha.
Gelen set sayısı.
Çaktılar ya. Şike var hocam. Kabul etmiyorum. Ben de.
Bizde top.
Çok açıldın.
Top bizde, evet.
Güzel.
Yer değişti.
Değil mi?
Set sayısı demişti demin.
Kaç kaç oldu?
2-0.
2-1 oldu.
Siz mi yeniyorsunuz?
2-1 değil mi?
Ha pardon 2-1 çok özür. Ha.
Bir an karıştırdım pardon.
Mola 5 dakika.
Yok yok be başlayalım ya.
Yok be ne molası?
Soğuyun.
Melike oynamak istediğin yer var mı?
Ben dün burada alıştım ya, burada alışmaya devam
Yunus bu arkadaşa yakın yer var mı?
Melike hiç ayrılma yerinden. İyi orası.
Ya şurada fark etmiyor.
Alican.
Ha.
Bana fark etmiyor.
Evet.
Sıkıntı yok.
Hadi başla.
Bak Melike, oyundayken onu yapacağım. Kalkarken onu ittiriversen az.
Kalktırıver.
Çok güzel bir yöntemdir. Az ittireceğim dirseğinden falan.
Yok sana.
Babanı.
Melike yine babasının arası.
Onlar değil mi onlar? Onlar
Orada devam ediyor.
Siz başla ya. Zaten siz yeniyorsunuz ya.
Top orada.
Biz yeniyoruz, biz yenemiyoruz bugün.
Aman.
Önemli değil.
Unuttun.
Evet.
Süleyman sana geldi.
Ya unutunca sayı oluyor.
Hazırdım.
Biraz gerime düştü.
Boş ver sayı düşünme ya. Keyif almayı düşün. Oynarken zevk almayı düşün.
Olur olur hadi.
Keyifli.
Hadi güzel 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 hadi güzel. Biraz daha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biraz daha ortaya. Alışıyor ya.
Ayağında.
İstop oynuyor.
Ne yapıyorsun öyle? Kafa gitti diyorsun yani.
Ama istop demedin.
Top bizde. Top gene bizde.
Atan 3, karşılayan 3.
Alican'la biraz yer değiştir istersen. Azıcık dinlen. Konuşarak.
Çok iyi. Melike. Pastaj. Tutacaksın öyle atacaksın.
Bravo Alican.
Güzel. Harika.
Tutacaktım, tutamadım.
Tamam hadi güzel güzel. Mustafa
Çevirdim de top gitti la.
Aynen.
Sen hiç dönme o tarafa.
Hata bende.
Bırak şeyi arkanı kapat.
Yanlış verdim.
Yanaş dön arkanı. Döndürüyorsun.
Geldi.
Oraya kadar yetişemem ben yani.
De, o kadar uzun boylu değil diyorsun yani.
Koşturamam yani oraya kadar. Ha fileden geldi ama yine dönerdi. Süleyman!
Top bizim sahada.
Bravo.
Ben de.
Top bizim sahada gene.
Hadi. Bravo.
O kadar değil.
Hadi Eymen, hadi Eymen.
Ha? Galiba. Hayır.
Bravo Eymen.
Buradan vurdum valla.
Bina olmasaydı güzeldi.
Birbirini vurmaya çalışıyor.
Bekir abi kaç kaç.
7-3.
Biz yeniyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Niye böyle bugün ya?
Biz yeniyoruz oğlum.
Tabii ki.
Pardon.
Haydi haydi toparlanalım.
Onu almam lazım. Tamam hadi ben.
Bravo. Bravo. Ramazan abi kıyak geçti.
Çok canım istiyor ya.
Yok ya şey değil.
<laughs>
Tamam bizim sahanın içinde.
Bravo. Ramazan abi bir daha kıyak geçti.
Sana öpke.
Eray şey oluyor ya. Motive oluyor.
Ama orası iyi.
Mustafa.
Bravo.
Hep karpuz vallahi hep karpuz.
Çok iyi be.
Hep karpuz, hep karpuz.
Oo.
İşte bu.
Hep karpuz, hep karpuz.
Benim hatam.
4 oldu.
18 olmuşuzdur değil mi?
Peki. O da olsa fileye değerdi.
Evet yetişemezsin <laughs>
10'a 4.
<laughs> Tamam o zaman.
zaten oraya.
Hadi sigara içebiliriz gari.
Orada bir iki sefer denedim yetişemedim.
Hadi. Hızlan biraz.
Haydi.
Bırak beni.
Bizim sahada Mustafa.
Ya niye bırakıyorsun beni ki ya?
Bırak dedim ama.
Ben söylediğim için. Top bizim sahada diyoruz, bırakıyorlar.
Atan 5, karşılayan 10.
Güzel bravo.
Harikasın. Çok güzel.
Vurarım ha.
Senden gelen topa vurdum bana.
Karpuzcu.
Kavun.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi olsun.
Hadi bak. Güzel, güzel, güzel.
Adamın belini mi kıracaksın lan?
Yavaş davranıyorum. Nazik. Şevkle.
Yani.
Top fileye değdiği için oldu. Mustafa abi.
Süleyman'a kaldırsa var ya daha güzel olurdu hocam.
Ben fileye değmedim.
Evet yok. Ben yetişemedim zaten. Aman pardon.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Zıplasaydın yetişirdin.
Bir dakika topu tutar mısın
Mustafa kandırıyor beni ha.
Evet.
elinle?
Mustafa dön bana.
Bir dakika topu elinde. Oynayacak mısınız?
Oynuyoruz lan sana ne?
Yorul, düşüyoruz, oyundan düştük.
Ya
Hani daha ne yapalım?
Güzel güzel güzel. Geldi geldi.
Yunus. Çok iyi. Ben de. Hadi be.
Hadi.
Dublaj. Çok iyi.
Bırak Mustafa.
Biz de top kuşluyoruz. Top kuşluyoruz. Kuşladık. <laughs>
Ama zıplardım.
Hücum anlaşamadı.
Zıplardım ama yetişemezdim.
Yok yok.
15'e 5.
Ne?
Ya biz sayı almıyoruz mu hiç ya?
Ay olmadı.
Biz yeniyoruz zaten.
Oo süper. Çok çok iyi be. Tabii ki.
Kız top file değiyor bak. Bir daha olmasın.
Bir daha yapacağım.
Bunda net yok.
Çok kötü geliyor ya. Ama
Sıfır geliyor ya.
anlayamıyorum.
Aman.
Ya sen değiştir şunu ya.
Değiştir evet ya. Hep aynı aynı ya.
Gel ya.
Hep sayı
Top dönmüyor.
Al be al al.
alıyor Allah.
Abi çok nazar değdirebildik ya.
Konuşa konuşa çenemizle. Ben de.
Ama yorulmuştu diye değiştir dedik ya.
Çıkaracağım.
Helal.
Ben de.
Ali bir daha sende.
Vay güzel.
Zıplamaya başladım. Geldiği gibi.
Evet.
Onlar boyu uzun, o yana çıkma. Mustafa bana sallan.
Direkt geri at. Önümde geri at.
Geri mi atayım?
Geri at. Fileye attın mı?
O yetişiyor.
O alır. Fileye attın mı?
Ya da hemen dönüver bana doğru.
Önde.
Hep kabak. Evet o. Boy farkı yok abi.
Fileye attın mı? Fileye attın mı? Bizde kalır. Kurtaramayız.
Adam şöyle yaptı.
Aynen.
Ama yine aynı hareket.
Top bizi üçlüyoruz.
Ben de.
Yunus düşme.
Evet.
Kopma oyundan.
Evet. Allah'tan Ali var. Yoksa sayalamayacağız ya.
Alçakta kaldı. Yapamadım.
Hep buraya atsa hep alacak onlar.
Yok hep almayız ya.
Bıraktık.
Dışarıda dışarıda.
Sayılmış.
Evet.
Hakem var.
İçeride mi dışarıda mı amca?
Sana ne?
<laughs> Sana ne? Ha yani sana ne?
Ha sen cevap sana ne?
Yani.
Sayarım da saymam da diyor.
Ha yani.
Hakem tazlarda olunca.
Harika da ama zor abi.
Yok.
Arkada yetişmek zor oluyor.
Ben
Değil değil.
Atan
atayım be. Ne
O arka
20,
olur.
değil.
karşılayan 9.
Oo.
File değil mi? Ha bu arka. Bu arka.
Ne güzel.
Bak soğuduğumuz zaman bu oluyor. Değil mi? Oyundan koptuğumuz zaman. Geç istersen buraya.
Evet evet. Vardı. Ali baksana oraya.
Hadi bir tane daha yer değişir.
Ben tam sana atmıştım işte abi.
Yerden Yunus, yerden.
Bir de Kopalı.
Hadi.
Mümkün olduğunca iyi top Miray'da. Ben de bu. Bravo Miray.
Biz de üçlüyoruz.
Bırak.
Dursana. Sen de top.
Yiğit. Ama Yiğit gelme gördü. Ya yüzüne al işte ya.
Top bizim sahada.
Yaptım az önce.
Alican sen de top.
Alican bravo. Diğer elini kullansaydın olurdu.
Abi sol elini kullanamıyorum.
Oynayalım istersen hemen.
Ya orada da bir şey olmuyor. Orada. Çakılıyor orada.
Kim yapıyor acaba?
Güzeldi. Çizgi.
Aa, toz çıkmış.
Bence bu sefer köpekten çıktı.
Kaç kaç Bekir abi?
Sana ne?
Sana ne?
13-21.
Bence de.
Bak ona niye sana ne demedin?
Onlara kibar davranıyorsun.
Rüya rüya.
Bırak.
Bravo. Al bıraktı.
Ben geldim.
Melike'ye bıraktı.
Serdar'ı toplamdan geldi. Bir tane aldım.
Yorulmayın.
Sen bir kolay.
Sen ondan kaçanı yakalayacaksın, tamam mı?
Evet.
Alican geri çık biraz. Yunus koptun ha iyice Yunus.
Bıraktık. Direkt de bıraktık.
İyice koptun.
Yanmayı.
Yer değiştir onu.
İyice koptun.
Buraya çarpacaksın.
Uzakta kaldı o.
Gel. Yürü. Hadi Alican. Sen de Yunus içeri. Bravo.
Kızımız.
Tamam güzel, çok güzel, çok güzel, harika.
Tamam tamam iyi. Biraz daha içeriden.
Tamam harika.
Dönerdin o.
Güzel güzel.
Kopma Yunus. Topu takip et.
Ay bayağı yapma ya.
Tamam tamam.
İnandım. Allah Allah.
Çek! Top bizde üçlüyoruz.
Ben de.
Evet.
Hadi Süleyman.
Yapma.
Ali!
<laughs>
Ali!
Buna fake diyorlar değil mi Süleyman? Buna fake diyorlar.
Beklemiyorlar. Dönmeye çalış mümkün olduğu kadar. Elinde değil.
Nereye?
İçeriye.
Pas mı?
Tabii.
Güzel hadi dönüyor dedik.
Devam. Alican içeri.
Döndü döndü, çok güzel. Hadi devam et.
İçeri.
Güzel.
Süleyman kaldır. Harikasınız.
Bizde top.
Hadi be beraber.
Top bizde. Top sizde değil.
Aa, güzel.
Yunus da sende. Ne olursa olsun sende.
Top bizim sahada.
Aa yetişemez. Zıplasam da yetişemezdim.
Sen yetişemiyorum ya arkadan koşalım.
Set sayısı dev ekran gibi. 23.
Bir adım atman yeterliydi.
Evet.
Ne bitmek bilmedi be arkadaş be.
Vallahi.